Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Saros Körfezi'nde meydana gelen ve Çanakkale ile yakın illerde hissedilen 4.4 büyüklüğündeki deprem akıllara, Marmara'yı tetikler mi sorusunu getirdi. Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, meydana gelen depremin, fayın Marmara'da kırılması beklenen kesimini etkileyebileceğini söyledi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, AFAD, saat 14.34'te merkez üssü Saros Körfezi olan ve Çanakkale'de de hissedilen 4.4 büyüklüğünde bir deprem olduğunu duyurdu. Sarsıntının yerin 14.5 kilometre derinliğinde meydana geldiği bildirilirken, yakın illerden de hissedildiği öğrenildi. Kandilli Rasathanesi'nden yapılan açıklamaya göre depremin büyüklüğü 4.6 olarak ölçüldü. Sarsıntının derinliğinin de 14.5 kilometre olduğu belirtildi. Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, Çanakkale'de olan depremin ardından akıllara gelen, Marmara depremini etkiler mi sorusu ile ilgili korkutan ifadeler kullandı. Görür, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi: Saros Körfezi, Çanakkale Eceabat'ta 4,4 deprem oldu. Deprem Kuzey Anadolu fay zonu içerisinde. Bu deprem fayın Marmara'da kırılması beklenen kesimini öyle veya böyle, az çok etkileyecektir. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.